Evde yemek tarifleri mutfağımıza hoş geldiniz. 400 gram az yağlı kıyman varsa akşam yemeğine koskoca bir tencere yemek yapabilirsin. Hem de çok kolay ve pratik. 400 gram kıymamı bir borcama aldım. 1 adet soğanımı rendeledim. 3-4 diş de sarımsağımı rendeledim. İçerisine koyuyorum. 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Yarım su bardağı da ince bulgurumu ilave ediyorum. Bunu güzelce yoğuracağız önce. Kıymamızı iç harcıyla beraber güzelce yoğuruyoruz. Patateslerimiz var. 3 adet. 2 de koyabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi bunları küp küp doğrayacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikiye böldüm patatesleri. Öncesinde tabii ki güzelce yıkadık. Şu şekilde küpün boyutlarına bakın, gösteriyorum size. Şöyle hepsini doğruyoruz. 3 adet patateslerimizi bakın arkadaşlar küp küp doğradık. Şimdi patateslerimiz hazır. Kıymamızdan da böyle ufak ufak köfteler yaptık. Bunu da güzelce una buladım. Tenceremin içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağım eridikten sonra 1 yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Tatlı biber salçası koydum. Bunu güzelce kavuracağız. Daha sonra da küp küp doğramış olduğum patateslerimi de içerisine ilave ediyorum. Bunu da güzelce kavuracağız. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Şimdi sıcak suyunu da ilave ediyorum. 1,5 litreden biraz fazla bir sıcak su koyuyorum. Patateslerim biraz piştikten sonra şimdi köfteleri de ilave ediyorum. Orta ateşte pişmesini bekleyeceğim. Son köftelerimi de ilave ettim. Orta ateşte yaklaşık zaten bir 10 dakika kadar daha pişirirsek hazır hale gelecek. Şöyle güzel de karıştıralım. Gene mis gibi gözüküyor. 400 gram kıymayla bir tencere yemek yaptık. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve pratik bir şekilde. Daha çok pratik tarif için YouTube kanalımızın adı Evde Yemek Tarifleri. Takip etmeyi ve beğenmeyi de lütfen unutmayın. 700 çeşit tarifimiz var videolarda. Takip edin. Takip etmek zaten ücretsiz. Mutlaka lazım olur. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için de süpersiniz. Beğenmeyi ve ücretsiz takip etmeyi lütfen unutmayın. Deneyenlerden de yorum bekliyorum. Afiyet olsun.